Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz fellah köftesi arayanlar. Yıl başında soframızda fellah köftesi olsun diyenler. Misafirim geldiğinde değişik bir tarif istiyorum diyenler. Tam da doğru yerdesiniz bir tanelerim. Şöyle kabımı aldım, hemen uzatmadan başlayayım. Bugün hamurunun yapılışını göstereceğim. Şöyle klasik su bardağıyla 1, 2, tam 3 bardak olacak ama bulgurum biraz az kaldığı için yine köftelik ama esmer bulgurum var, çiğ köfte yapmak için almıştım. Bir bardak da ondan koydum. 3 bardak köftelik bulgurumuz var. Hatta ben çok az daha koyacağım. Biz çok seviyoruz. Fellah köfte. Hemen kapattım. Burası Adana. Dışarıda kavga bitmiyor. <laughs> Küfürlü bir kavgaydı. Hemen bir ara verdim bir tanelerim. 3 bardak bulgurumuzu koyduk. Görüyorsunuz. Köftelik bulgur. Hemen suyuna geçiyorum. 1, 2 bardak bulgur, pardon 3 bardak bulgura 2 bardak, 2,5 su bardağı, ay yarısı da dışına gitti Fatoş'tan. Heh. Nasıl göreceksiniz, şuradan hemen görüntüsünü göstereyim. Bir parmak üstünde su kaldı bak, bir parmak. Umarım güzel gözüküyordur. Hemen karıştırıyorum, zaten hızla çekiyor. Üstünde bir parmak su kalıyor. 3 bardak bulgura 3 bardağa yakın su koydum. 3 bardağı da götürür. Evet 3 bardak. <laughs> Fellah köftesi kimden sorulur? Tabii ki Adanalı'dan sorulur. En güzel fellah köftesini kim yapar? Adanalı yapar. Şimdi ısladım. Şöyle hemencik üstünü örteyim, bir 5 dakika diyorum bak, 5 dakika. 5 dakika. Şöyle bir kapağım uygun. Bir 5 dakika bekliyoruz. Evet canlarım, 5 dakika oldu ve anında suyunu çekti. 3 bardak ince köftelik bulgura 3 bardak su kattık. Şimdi görüyorsunuz.
Bilhassa bakın ayrıntıyı söylemeyi unuttum. Püf noktası soğuk su. Normal soğuk su. Şöyle çok az bir karabiber. Birazcık pul biber. Tabii ki tuzunu atıyoruz. Bugün hamurunu yapıyorum. Fellah köftemizin, sarımsaklı köftemizin meşhur Adana'mızın ve tabii ki meşhur Adana'mızın biber salçası. Bir kaşık da biber salçası kattım. Beni nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden, hangi ülkeden bir tanelerim? Adana'dan kucak dolusu sımsıcak sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Burası neresi mi? Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalı. Kedişlerimiz var. Sokaktan bulduğum küçükken, yavruyken hani asla pet shop'tan şuradan buradan macera arayıp sokaktaki kediyi alıp eve koymadım. Sadece ölecek durumda bulduğum yavru kediler. Sonra aile olduk onlarla. Yavrum oldu, evladım oldu onlar benim. Şöyle güzelce salçayla, tuzuyla, biberiyle harmanlayalım. Herkes sarımsaklı köftesini yaptım, fellah köftesini yapsın. Tabii ki bunu unun içine koymayayım. Sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Tam şöyle gözüküyor mu acaba dedim. Şimdi unumuza geçelim. Unumuzu da yemek kaşığıyla 3, 4, 4 yeterli olacak diye düşünüyorum. Şöyle hemen bir bakacağım. Hep göz kararı yaptığım için ben hayatta ölçü kullanmam. Sadece sizler için ölçüyle bardakla ölçtüm ama maşallah gördünüz nasıl bir çoğaldı, nasıl bir çoğaldı. Şöyle bir kaşık daha koyayım.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sevdiklerinize gönderin, paylaşın. Çok çok mutlu olurum. Çok kolay. Yani diyeyim ya, şöyle bir 15-16 yaşındaki bir genç kızımız da yapabilir bu tarifle. Çok çabuk kendine geliyor zaten. Asla sıcak su kullanmıyoruz. Tümden nişastasını çıkartmıyoruz. Aynı zaten içli köftenin hamuru da bu. Sadece eskiden bulgurlar özekli olmazdı. Şimdi market unları çok özekli, hemen oluyor. Köyden gelirdi, kıtır kıtır olurdu. <laughs> Saatlerce yoğrulurdu. Yani bakın daha 2 dakika olmadı. Ne 2 dakikası? Elimi attım. Bakın. Tabii ki hemen yapmayacağım da. Hemen hemen <laughs> olacak yani 1-2 yoğurmaya. Ben diyorum ki size şöyle bir 5 dakika yoğurmanız yeterli. Zaten ara ara böyle baktığımızda işte eskiden diyorum ya, köyden gelirdi o bulgurlar, semsert, saatlerce bayağı bir yoğrulurdu. İçli köfte bile yaparız vallahi. <laughs> Daha diyorum ya 1 dakika bile olmadı yoğurmaya başlayalı. Bir 5 dakika yoğuralım. Nasıl isterseniz yoğurabilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Şöyle çökebilirsiniz yumruğunuzla. Ha, eskiden ne yapıyorduk? O bulgurlar çok zor geliyordu tava. Ay aklıma gelmedi adı ya. İrmik, irmik. İrmik ıslayıp koyuyordu. Şimdi irmik koysan da olur, koymasan da olur. Oluyor yani, ben koymuyorum genellikle. Zaten bu üç harflinin bulguru hemen oluyor. B'li olan üç harflinin. O üç harfler içinde en çok onun bulgurunu beğeniyorum. İnce köftelik bulgur. Şöyle yanıma su aldım mesela, hafiften elimi batırıyorum. Sulu bırakmıyorum ama batırıyorum sadece.
Hemen deneyin bir tanelerim. Deneyenler yazsın. Görenler, duyanlar abone olmayı unutmayın. Burada neler yaşanıyor Fatoş'un hayatında. Bugün bir gün temizlik, bir gün iş, bir gün çamaşır ve günlük yaptığımız yemekler. Asla sadece çekim olsun diye yapmıyorum. Pasta, börek, börek tabi yaparım. Börek sıkma. Ama öyle pasta kanalı falan değil. Ne yaparsak, bugün ne yiyeceksek, bugün ne buldum ben? Hemen bulgur buldum. Fazla biliyorsunuz. Bu aralar bir alışveriş yapamadım. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Hiç yoğurmayı bilmiyorum. Çok da tutmadı dediğinizde hemen elinize bir parça alın. Dökmeye başlarsınız. Böyle bir iki böyle sıkın. Hemen böyle ufak ufak. Bakın. Bir 5 dakikada ay görünüyordur umarım. Görüyor musunuz bir tanelerim? Şunu alırsın. Hemen bak. Çok benimki burayı ağır geliyor. Yoğuramıyorum diyorsun. Ufak ufak aldın eline. Hemen böyle parçalarını hafif bir su değirip avucuna. Görüyor musunuz? Sarımsaklı köftemizin hamuru hazır. Yaparsınız, bir taraftan dökersiniz. İki kişi olursa daha hızlı dökersiniz. Hamurumuz hazır. Arada elinizi suya batırırsınız. Sertleşirse yapana kadar hafif elinizi suyuna batırıp bir döndürüverin. Meşhur sarımsaklı köfte, fellah köftemiz Adana'nın olmazsa olmaz nişanlarda, kına gecelerinde, doğum günlerinde, günlerde olmazsa olmazımız. 5 dakika yemeği, 5 dakika yemeği dedim mi gülüyorlar. 5 dakika yemeğimiz hazır. Şöyle hamurumu alayım, suyumuz hazır. Şöyle elimizi hemen bakın bakın bakın. Arada sertleştiğinde hayır hayır çocuğum sakın ha. Sakın. Sakın buraya bak, oraya koydum. Yemiyorsun. Al ye hadi. Al tabağına. <laughs> Oraya tabağına koydum. Sakın buraya gelmek yok. Anne çekim yapıyor. Şşş. Korktu korktu. Şöyle çiçek gibi yapayım. Çiçek gibi tepsiye göre dizeyim bir tanelerim.
Tabii iki kişi çok kolay olur. Nuran ilaç yazdırmaya gönderdim. Ben birazcık bugün üstünüzden uzak. Başım ağrıyor. Sen git dedim. Ben de o gelene kadar sarımsaklı köftemizin, meşhur fellah köftemizin hamurunu hazırlayayım. Artık bugün hamurunu yaparız. Yarınki vlogda da pişirmesini yaparız tüm püf noktalarıyla. Şöyle hızlı döküyorum. Şöyle parçayı aldınız. Burası sertleşti artık diyorsunuz. Hemen elinizi bir ıslatıyorsunuz. Hemen böyle böyle çok hiç korkmayın yani. Sakız gibi olur. 3 bardak köftelik ince bulgurumuzu kabımıza koyduk. 3 bardak soğuk su döktük. Ağzını kapattık. Şöyle bir kaşıkla karıştırıp. Bir 5-6 dakika kapatıyorsun ağzını. Sonra geliyorsun bir daha kaşıkla karıştır. Biraz tuz, biraz karabiber, bir yemek kaşığı biber salçası. Tekrar bir kaşıkla karıştır. Eline salça falan bulaşmasın diyorsan. 5 kaşık unumuzu üzerine ekliyoruz. Karıştırıp elimizle 5 dakika yoğuruyoruz. 5 dakika ya, her şey 5 dakika burada. Zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz. Yeni gördüyseniz acaba bu Fatoş kim diyorsanız hemen kanalıma bakıyorsunuz, giriyorsunuz, biyomu okuyorsunuz. Biyomda ne demişim? Adana'da ben 55 yaşında bir hanım, ev hanımıyım. 55 yaşına gitmiyor yukarıya, ona göre. <laughs> Orada kaldık. Ben 55 yaşında bir ev hanımıyım. Evim ve ailem için, kedilerim için bir şeyler yapmak istiyorum. Bir çalışmak istiyorum. Yani bir çıkmazdaydım, bir şey yapmak zorundaydım, çalışmak zorundaydım. Geçmişimde çok dikiş diktim ama şimdi iğneyi iple takamıyoruz. Kendi eteğimi veya anneme etek, pijama anca zorla dikiyorum işte. Geceleri bir tane elbise diken Fatoş şimdi iğneyi iple 10 saatte takıyor gözlükle.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Telefon mu çalıyor anlamadım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bu yaştan sonra işe de alma yok, hiçbir şey yok. Ortalığı biliyorsunuz, geçim çok zorlaştı. Bir emekli maaşı yetmiyor. Kedişlerime için ne yapabilirim dedim. Onlara rahat mama alabilmek için veteriner masraf oluyor, Allah korusun. Bazen istemeden. Sonra bir sabah uyandım, birdenbire bu kanalı açmaya karar verdim. Ufaktan ufaktan benim can ailem takip ediyor. İnşallah çok büyürüz. İzlenmeler çok önemli. İzlenmeler olmazsa YouTube para vermiyor. Yani izlenme sayısına göre. Her izlenmemizin 5-10 bin olması gerek ki bir şeyler kazanalım. O da olur inşallah bir tanelerim. Kedimciğim o tarafa sakın sakın bir dakika. Bak oraya ben mama koydum. Tek başına da yapabilirsiniz. Zevkle yapabilirsiniz. Televizyon açabilirsiniz. Şimdi mesela tekim diye hamur birazcık sertleşti. Hemen elinizi ıslatıp böyle kenardan yapacağınız kısımlardan yoğuruyorsunuz. Orayı birazcık yumuşatıyorsunuz. Ama tek olmadığında hızlıca yapıldığı için kuruma da yapmıyor. Hızlıca serice bir döken olursa o kadar zevkli ki yani. Hani bazı şeyler çok sıkıcıdır ama bunu yapmak çok zevklidir. Bazen diyorlar yani aa o çok zor. Vallahi zor değil. O kadar zevkli ki. Sonuç, o lezzet. Fellah köftesini yiyenler bilir, o lezzet dayanılmaz. Ya bir paket bulgur 17, 18, 20 diyelim hadi. Yarısını kullanıyoruz. Zaten bu 6-7 kişilik bir yemek oluyor. Çok yiyenlere diyorum ama çok yiyene bile 6-7 kişilik, 8 kişilik bir yemek oluyor. 10 lirayla davet verebiliyorsunuz bir tanelerim. Hemen köftemi göstereyim. Ben hızla yapmaya devam edeyim. Sizler de yapın. Yarınki vlogda da pişirmesini görelim inşallah. Sizleri seviyorum. Adana'dan kucak dolusu sımsıcak selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. 5 dakika yemeği. <laughs> Çok zevkli. Ben yani çok sıkılan bir insanım. Ha ben bile sıkılmıyorsam İkizler Burcu'yum, biraz sıkılırım bazı şeylerden. Ama ondan hiç sıkılmıyorum.
Hiç korkmayın. Sadece yoğurun ara ara. Kurursa bak, hız tekken, tekseniz diyorum. Tek olmayınca biz bunu hiç kurumadan yapabiliyoruz Nurhan'la. O döküyor ben yuvarlıyorum. O döküyor ben yuvarlıyorum. Şimdi dökükler burada kalırsa kurur tabii ki. Böyle elinizi ıslatmayı unutmuyorsunuz. Her şey soğuk suyla. Bizler çocukken de çok yapardık. Hiç boş durmazdık vallahi. Annem yapardı biz yuvarlardık. <laughs> Hemen yakından da göstereyim. Buyurun anneciğim, buyurun. Ne dedin, şaşırdın mı?
Şaşırdım, hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor değil mi anne? 5 dakika yemeğe yaptım.
He. Vallahi.
Meşhur sarımsaklı köftemiz. Adana'nın meşhur fellah köftesi.
Daha var orada.
Evet anne, yapmaya devam edeceğim.
Devam.
Burada böylece bitireyim. Yemeği pişirme. <laughs> Annem yiyecek vallahi. <laughs> Annem onu kuru kuru <laughs> yemek istiyor şu an.
Biri yere düşmüş canıma.
He anne, düştü, alacağım. Anneciğim takipçilerimize bir bay bay edelim de bitirelim. Herkese selamlar, sevgiler değil mi? Haydi ben de devam edeyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hep bizimle kalın. <laughs> Annem pişmeden yiyor. Ben hemen kapatayım da koşayım.